Boyalı tarama dokuları ile çalışmak. Günümüzde C A D C A M programları ile çizilen teknik projeler sunum açısından renklendirmeye de ihtiyaç duymaktadır. Yerleşimi ve ışık tipi iyi seçilmiş bir gradient tarama tipi çizime hoş bir görsellik katacaktır. Ekranda bu konuya ilişkin üniversite yurt projesini görmektesiniz. Bu şekli gradient yani boyalı tarama komutunun nasıl çalıştığını öğrenmek için kullanacağız. Gradient komutu şeridimizde Draw panelinde hatch komutunun altında bulunur. Bu ikona tıklayın. Şeritte Hatch Creation yani gradient oluşturma sekmesinin belirdiğini göreceksiniz. Açılan bu sekmede boyalı tarama oluşturmak için gerekli tüm ayarları bulabilirsiniz. Şimdi yapacağımız ilk şey bir gradient tipi seçmektir. Bunu gerçekleştirmek için Hatch Pattern yani doku panelini genişletin. Kaydırma çubuğu yardımıyla istediğiniz gradient tipi seçimini gerçekleştirin. Seçiminizi gerçekleştirdiniz. Şimdi ekranda mouse bölgesinde Hatch Type yani daha önceden oluşturduğumuz tarama tipinin bu sefer boyalı tarama tipi olduğunu görmektesiniz. Hemen altında Gradient Color bir ve Gradient Color iki sekmelerini görmektesiniz. Gradient Color bir aktif iken ve renk tipi seçildikten sonra hemen mouse'un bulunduğu bölgede Gradient Tint and Shade'in aktif olduğunu görmektesiniz. Bu komut ekranımızda ileri veya geri oynatma yaptığımızda boyalı taramanın tonlamasıyla oynadığımız alan olarak karşımıza çıkmaktadır. yüzde yüz yaptığımızda bölgenin tamamen aydınlık, yüzde ellilerde tuttuğumuzda bölgenin sıcak renklerde olduğu ve yüzde sıfır yaptığımızda ise bölgenin gölge tonlarına hakim olduğunu ekranda görmektesiniz. Gradient Color iki sekmesini aktifleştirdiğimizde Tint sekmesinin pasif olduğunu görmektesiniz. Bununla ekranınızda farklı ikinci renk kullanmak istediğinizde taramanızda farklı kombinasyonların oluştuğunu görebilirsiniz. Şimdi gelin ekranımızda renk ayarlamalarını gerçekleştirelim ve duvar bölgelerinin taramasını sonlandıralım. Ekranımızda inceleme yaptığımızda istediğimiz gradient tarama tipinin oluşmadığını görmekteyiz. Bunun nedeni ikinci renk tipinin seçilerek aynı renk tonunun belirlenmemiş olmamasıdır.
Evet, ekranda da gördüğünüz gibi sonuç gayet başarılı gözükmekte. Hemen tıklama yapmadan Options bölümünden Create Separate Hatches bölümünün pasif olduğunu görmektesiniz. Bunun aktifleştirilmesi durumunda her bir tıklanan bölgenin kendi içerisinde ayrı ayrı olması istendiğinde işlemin aktifleştirilmesi gerektiğini unutmayalım. Pasif durumdayken ayrı ayrı da tıklanmış olsa hepsinin bir bütün olarak hareket ettiğini görebilirsiniz. Ekrandan Create Separate Hatches bölümünü aktifleştiriyoruz ve taranmasını istediğimiz duvar bölgelerine tıklıyoruz. Ardından işlemi onaylamak için Enter tuşuna basıyoruz. Sonuç gayet hoş görünmekte. Şimdi komutumuzu tekrar çalıştıralım ve ardından Gradient Color bir aktifken Gradient Color ikiyi pasifleştirelim ve ardından Tint komutunun aktifleşmesinin ardından değerimizi yüzde yetmişe getirelim. Ve renk tipi olarak biraz farklı olacak şekilde ve biraz da değerimizi doksana getirerek taramasını yapmak istediğimiz bölgeye tıklayalım. Ve ardından işlemi onaylayalım. Gördüğünüz gibi ekranda gayet hoş ışık tonları oynanmışçasına bir sonuçla karşılaşmaktayız. Ekranda ayrı ayrı tıkladığım bölgelerin kendi içerisinde seçime dahil olduğunu görmektesiniz. Bunu Options bölümünden Separate, Create Separate Hatch sayesinde gerçekleştirdiğimizi az önce görmüştük. İşlemi Escape ile iptal edelim. Şimdi başka bir tarama tipi daha belirleyelim. Komutumuzu tekrar çalıştıralım. Ardından Center bölgesinin açık olduğu durumda taramamızın nasıl sonuçlandığını, kapalı olduğu durumda nasıl sonuçlandığını beraber izleyelim. Center aktif iken taramamızın tipini de merkezleyecek şekilde yaparak sonucu beraber izleyelim. Center aktifken ortadan kenarlara doğru bir yayılım gerçekleşmekte. Center kapalı iken köşeden kenarlara doğru bir yayılım gerçekleşmiş bulunmaktadır. Bu sayede taramalarınızı merkezleyebilir veya merkez dışı bir tarama gerçekleştirerek ışık meyda-, me-, mekana vuruyormuşçasına bir tarama tipi belirleyebilirsiniz. Şimdi gradient taramasını merkezleyelim ve yukarıda Hatch Transparency özelliğini kullanarak taramamızı şeffaflaştıralım. Bunun için değer kutucuğuna Klavyeden ekranda gördüğünüz değeri girin ve taramasını yapacağınız bölgeye gelerek AutoCAD'in size ön izleme yapmasını sağlayın. Gördüğünüz gibi alanda bir şeffaf tarama gerçekleşmiş bulunmaktadır. İşlemi seçin ve ardından Enter ile onaylayın. Gayet hoş bir görüntüyle karşı karşıyayız. Ekranımızda yine gradient tarama tipi ile ilgili diğer özellikler olan konulara bir göz atalım. Gradient komutunu çalıştıralım. Ardından Options bölümünden Match Properties, yani daha önce taraması yapılmış bölgeden taraması yapılmamış bölgeye tarama kopyalama işlemini aktifleştirelim. Ve Select Hatch Object aktif iken taramasını yapmak istediğiniz bölgeden tıklama yaparak taramasını aldığınız bölgenin nasıl göründüğünü sağlamak için bölgeye gidin ve ön izlemesini görün. Ardından seçimi gerçekleştirin ve sağ klik Enter ile onaylayın. Gördüğünüz gibi taraması gayet hızlı bir sonuç ile karşı karşıya bulunmaktayız. Bu sayede daha önceden taraması yapılmış bir ayarı zahmete girmeden Hatch Properties sayesinde tıklayarak gerçekleştirebiliriz. Hatch ve Gradient tarama tiplerinin birlikte kullanıldığı durumla ilgili bir örnek yapalım. Bunun için Hatch bölümüne gidelim. Hatch Pattern bölümünden A N S I otuz biri seçip Scale bölümüne ekranda gördüğünüz değeri yazalım. Ve ardından tarama bölgesine tıklayalım ve işlemi Enter deyip onaylayalım. Tekrar Hatch bölümü altındaki gradient komutunu çalıştıralım ve Options bölümünde Draw Order bölgesinin ikinci taramanın hangi alanda gerçekleşeceği ile ilgili sonucu belirleyelim. Tahmin edeceğiniz üzere ekranda gradient taraması için Send to Back, yani arka bölgeye gönder işaretleyelim ve taramasını yapacağımız bölgeye tıklayıp işlemi onaylamak için Enter'a basalım. Gördüğünüz gibi ekranımızda hatch taramasının üstüne gradient taramasını gerçekleştirerek iki tane taramanın birbiriyle olan ilişkisini sağlamış bulunmaktayız. Tarama tipinde Options bölümünde Associative bölümünün pasif olduğunu görmektesiniz. Gelin şimdi gradient taramasının diğer özellikleriyle devam edelim. Komut satırından tekrar çalıştırıyorum. Options bölümünden Associative bölümünün aktif olması durumunu birlikte görüyoruz.
Associative yani bileşimli ayarı anlamına gelen bu komut sayesinde taramalarımızda herhangi bir değişiklik yapmak istediğimizde sınırlarına müdahale etme durumunda taramanın da ona ayak uydurduğunu göreceksiniz. Bunu şöyle bir örnekle açıklayalım. Taraması yapılmış olan polyline sınırına tıklayıp grid noktasını mouse'un sol tuşuna basıp çekiştirin. Ve üzerindeki değişiklikler sonucu taramanın da ona ayak uydurduğunu göreceksiniz. Bu mod kapalı olduğunda işlem görmeyecektir. Komutu tekrar çalıştırın. Ardından Options bölümünden Normal, Outer ve Ignore Island Detection bölümlerini birlikte inceleyelim. Normal Island Detection ile seçim yaptıktan sonra örneğimize yaklaşarak taranmasını istediğimiz alanın sınırlarını belirleyip seçimimizi gerçekleştirelim ve ardından Enter ile onaylayalım. Ve görüldüğü üzere seçimimiz çemberin de içine alacak şekilde ve büyük çemberin ortasının boş olmasını sağlayacak şekilde tarama gerçekleştirmiş durumda. Seçimi seçiyor ve siliyorum. Ardından tekrar komutu çalıştırıyor. Options ile Outer Island Detection'a gidiyor ve seçimimi tekrar gerçekleştiriyor. İşlemimi onaylıyorum. Bu sefer içerideki küçük çemberin içinin boş olduğunu görüyoruz. Sonuncu komutu tekrar çalıştırıp Ignore Island Detection'ı seçiyor ve alanı seçerek işlemi onayladıktan sonra tüm alanın seçildiğini hep beraber görmüş bulunuyoruz. Bu son yapılan seçim aslında komutu tekrar çalıştırdığımızda seçim yöntemi olarak Select Boundary Object seçimine benzemektedir. Bu seçim ile amaçlanan sınırlarını verdiğimiz bölgenin dışındaki bölgeleri AutoCAD otomatik olarak tanımlamıyor ve sadece sınır bölgesini tanıyarak içerisinin taranmasını sağlamaktadır. İşlemi onaylamak için Enter diyelim. Ekranda sarı çizgilerle oluşturulmuş bir alan görmektesiniz. Bu alana yaklaşın. Alanda belirli bir açıklık mevcut. AutoCAD'in bu açıklığı tarama komutu kullanılarak tolere ettiğini göreceksiniz. Gradient komutunu çalıştırın ve Options bölümünden Gap Tolerance bölümüne açıklığın değeri olan değeri girin. Ve ardından tarama tipini belirleyip taramak istediğiniz alana tıklayın. Karşınıza gelen uyarı penceresinde Continue Hatching This Area bölümünü seçin ve ardından Enter ile işlemi onaylayın. Gördüğünüz gibi işlem açık olmasına rağmen taramasını gerçekleştirmiş ve sonucu gayet başarılı tamamlamıştır.
Boyalı tarama dokularımız çizimlerimizi görsel olarak düzenlememizi sağlayan ve ortalama bir çizimimizi profesyonel görünümlü bir hale getiren güzel bir komut dizisidir.